Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sevgili Gaye bizimle. Evet Gaye Hanım. Bugün Gaye ile atış yapmaya gideceğiz. İddiamız şu: kaybeden yemek ısmarlar. Ismarlar mı?
Ismarlar.
Hadi bakalım. O zaman atış alanında görüşmek üzere. Bay bay. Ne haber?
İyiyim, senden ne haber?
İyi benden. Evet bu.
Hani kendini koyacaktın?
Söyleyeyim mi, onu mu istiyorsun?
Benim hedefim sensin oğlum. Ne takıyorsun? Susturucu mu? Vay canına. Bir P U B G macerası mı yaşayacağız? Buna niye benim arabamı çekmiyoruz?
Çekelim bir tane. Gel.
Hep çekeriz diyorsun ama.
Çekeriz.
Ben de bir tane deneme atışı yapabilir miyim?
Şunları koyayım. Attıracağım sana, bekle geliyorum.
<laughs> Sen oradayken. <laughs> Hızlı koş, vururum. Allah'ım şunun güzelliğine bak ya. Koş. Daha hızlı. Sen komandoyken böyle mi koşuyordun?
Şimdi şarjörlerimizi dolduralım. Evet. Aşko.
Nasıl ateş edeceksin? Hadi bakalım. <laughs> Hadi et bakalım.
Ben sadece bir tane denemelik.
Demin de attın denemelik. Kuş öldü baby.
Evet aşko. Bak şimdi gel.
Bu sana buradan gelse ne olur? İnsana gelse ne olur?
Aşkım bu tabanca mermisi kadar bir çekirdek.
Yaralar mı seni?
Oğlum dalga mı geçiyor? Kafana gelse öldürür bu seni. Şimdi yat bakalım. Öncelikle şu telefonu bir alalım. Tamam mı? Şuraya koyalım.
Daha yukarıya mı daha aşağı mı hedef alıyor?
Tam noktaya ateş ediyorsun aşkım. Bak şimdi.
Sen şimdi nane iyi mi diyorsun?
Öncelikle dur. Şimdi. Yarın dışarıda. Şunu komple kendini bir içeri al. Matın üstüne güzel yat.
Aa ben kör oldum, göremiyorum lan.
Göstereceğim onu da sana şimdi bak. Sıkı tutun. Tamam mı? Tamam mı?
Bu bana çok uzak ama.
Ney sana uzak? Bak şimdi. Bu dürbüne tamam gözünü böyle yaklaştırırsan hiçbir şey göremezsin.
He. Aha.
Ha?
Bir şeyler görüyor gibi oldum.
Tamam bekle. Heh. Bak şimdi.
Hedef nerede?
Bırak şimdi bak zaten bu tarafa bakıyor. Bak şimdi. Bunu çek. Çek. Sar ileri. Tamam. Şu an bak. Emniyettesin tamam mı? Geride. Yani bu, bu tarafa bak, bu tarafa. Ateş etsen de edemezsin.
Tamam.
Ateş edeceğin zaman bunu böyle ileri alıyorsun. Tamam mı? Heh. Şimdi her şey senin elinde.
Ama ben gö-
Sen gözünü tam tam stabil yapman lazım ki e, şey olmasın, anladın mı?
Omzum ağrıdı. Omzum ağrıdı.
Hadi hadi. Hadi.
Gerçekten omzum ağrıdı. Allah seni kahretmesin ya.
Hadi.
Dur, hedefi kaybettim.
Hadi öyle asker olmak kolay değil hadi. Nereye sıktın?
Görmedim ki.
Tamam neyse. O zaman bak şöyle yapıyoruz, tamam mı? Sen onunla sık. Bu antrenman eli olsun. Sonra diğerinde kağıt koyacağım. Şu an bak mermi var ağzında, ona göre unutma.
Duramıyorum ben omzumun üstüne. Evet, en uzağa aldım bir de.
Yavaş çek o kolu da. Bakalım baskı altındayken nasıl atış yapabiliyorsun? Oralar kumludur asker. <laughs> He?
Kumaz bir de suratıma.
Hadi. Hadi. Atış yap. Hadi vur. Atış yap. Atış. Yakınlaştır onu. Şey yapma, uzaklaştır. Zaten zor görüyor.
Yo, en uzakta vurdum demin.
Hadi atış yap hadi.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu dürbün güneşteyken daha güzel gösteriyor.
Yok ya. Atış yap hadi, konuşma. Hadi. Hadi nereye sıkıyorsun? Nereye atış yapıyorsun hadi. Hadi elindeki silah ne? Atış yap.
Oha! Taşı vurdum.
Vuracaksın tabii taşı. Bir daha.
Yerinden oynadı, gördün mü?
Oynar. Hadi atış yap.
Konuşmadım.
Atış yap hadi. Hadi atış yap. Hadi.
Ama şu an göremiyorum dürbünü.
Hadi bakayım. Gel bakmış. Hadi. Duyamadım. Yalnız sandalyeyi deldim fark ettim yani. O sesi hissettim yani. Teşekkür ederim, sağ ol. Neyse sana aldıracağım bir tane sandalye. Hadi. Devam et. Arkadaşlar benim sandalyeyi parçaladı bugün.
Önemli mi?
Anlamıyorum.
Vay be. Koca yürekli.
Hizmet, hizmette sınır yok arkadaşlar, evet.
Koca yürekli.
Hadi bakalım. Lan rahat oldu mu? Üf.
Bir tık.
Hareketlere bak, Allah'ım Allah'ım hareketlere bak.
Tabii görebilirsem şu an. Göremiyorum.
Rüzgarı da hesapla aşkım. Araba açık mı?
Kapatmıştır kendini.
Arabayı niye kilitliyorsun aşkım? Sakin ol.
Ben kilitlemiyorum. O kendi kendine kilitliyor. Bundan sonra böyle vuracağım. Bu kadar rahat.
Hedefi kaybettik. İyi mi? Aha. Yok burada. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Görmeden attım.
Tamam, görmeden at, fark etmez. Yeter ki güzel at aşkım.
Bitti mi?
Gitmiyor mu?
Evet.
O zaman bitti. <laughs> Gel gidip sandalyenin anasını ağlatalım diyorsun ha.
Çatını
Aşkım ya ama gerçekten senin yaptığın insanlık değil ya. Ya ya Ayşe ama anasını ya ya Ay ama aşkım lan ana aşkım bunun plastiği vardı, o da uçmuş.
Şunu şuradan bile vurmuşum ha. Ağlama lan.
<laughs> Ya, ya, ya ben bunu
Ağlama.
ya vallahi canavar ya. Bana bir sandalye borçlusun.
Ağlama. Ağlama.
Bana bana bir sandalye borçlusun.
Ya yüz elli lira bir sandalye, ağlama ya. Zaten dandik şoktan alıyorum biliyorum.
Aşkım ama yalnız bak diyorsun ki hani bir şey yapar mı adama?
Adamın
Siz yani kamerada nasıl görüyorsunuz bilmiyorum ama bak bir, iki, üç, dört, şurada beş. Ondan sonra şurada altı. Büyük ihtimal onlar oradan sekenlerden. altı. Başka kontrol ediyorum. Başka yere atmamışsın.
ben bunu ben de o hayatta oturacak ellerine sıkmadım.
Anasını satayım zaten. Sandalye kapanmıyor ki. Ana. Harbiden kapanmıyor sandalye aşko. Neden?
Bu benim sorunum değil.
Tebrik ederim ya gerçekten.
Ama ben
Aşkım mermiyi nereye koy... Mermiyi diyor. Nereden koymuş? Nereden çıkarmış diyor. Ya Rabbim diyor. Bak şey gibi. Şafak Sezer'deki gibi. O aşkım mermiyi nereye koymuşsun ya?
Oho. Ona göre ayağını denk al.
O...
Aslan parçası.
Aşkım.
Çöp hadi ağlama.
Burada yeni bir kağıdımız var.
Hop. Ben sana dedim kendini koysaydın oraya ben daha iyi atış yapardım.
Evet. Mandalla tutturuyoruz. Tutayım ben de yardımcı olayım. Onu da onu bak bunu da kendim yaptım.
Piu.
Sabah yaptım ha. Nasıl beyin bedava değil mi? Aşkın pahalı.
Aşkım sen.
Atış tahtaları. Evet. Bunun adı Gaye. Değil mi? Tut bakalım bir. Hayır yani kağıdın kağıt kağıt lisansı Gaye'ye ait. Koşturacağım seni, merak etme. Evet. Bir asker kolay yetişmiyor. Şimdi.
Ama sen tıkanıyorsun buraya çıkana kadar.
Yo, tıkanmıyorum, ben daha koşarım. Tut bakalım. Şimdi şarjörümüzü bir dolduralım.
Nah koşalım.
Ne? Sen seviyor musun beni?
Evet. Ha.
Evet arkadaşlar, kullandığımız tüfeğin markası Kral Puncher. En büyük modeli. altı otuz beşlik, kırk iki greenlik saçmalarıyla birlikte İnce Mehmet. Şimdi bak. Emniyetin kapalı. E, yani emniyettesin şu an. Aynen. Aç emniyeti. Evet, şu an sende her şey.
Hadi bakalım. Tek şarjörüm var.
Aha. Tamam. Çok konuşma.
Aşkım ben kendim atamıyorum sana.
Ne diye aldın lan beni?
Deliyorsun ha. Şaka maka deliyorsun. Devam. Devam. Minik komando.
Görmeye başlamıştım oysa ki.
Minik tatlı su komandosu hadi.
Şimdi yine kaybettim ama.
Allah'ım ayaklara bak. Woohoo! Atıyorsun ha şaka maka. Ha? Vay be, Türk bayrağınla harika çıkıyorsun aşkım.
Vurdum ama nereden vurduğumu söyleyeyim mi?
Bak. Son mu? Yo, daha var. Evet arkadaşlar. Panther Mega.
Şey yapıyorduk ya hani biraz daha böyle yukarı ya da aşağı hedef alıyorduk. O yüzden sordum. Bak aha işte tam dediğim yerden vurmuşum. Aa.
Aşko. Parampinçik etmişsin.
Bir şey söyleyebilir miyim? Kaç tane mermi vardı?
Efendim. Bak ee, galiba dokuz tane ya da on tane. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane varmış. onda vurmuşsun. Bir tane karavanam var.
Bunu e, demin sana şeyi sordum ya.
Tamam.
Yukarı mı aşağı mı hedef alıyorsun diye.
Tamam bir tanem.
Orada attım dedim. Aha dedim gitti.
Aferin sana. Aferin sana. Tut. Bravo.
Salak.
Bu kağıdı bu kağıdı sakla. Annene gösterirsin bu kağıdı.
Anne diyeceğim benim sevgilim silahı var ona göre.
Bak.
<laughs>
Çok iddialı konuştum biraz önce.
Kim?
Ben bakalım neler yapacağım.
Vurursun be ben vurduysam.
Ben de onu temenni ediyorum. Evet.
Şans öpücüğü vermedim.
Sağlık olsun.
İstemedim.
Ama hafif aşağı kayıyor.
<laughs> Ne oldu? He? Ne oldu?
Tamam.
Şöyle mi çekeyim seni? Dur.
Nasıl istiyorsan.
Senin bir dakika ben seni görüyor mu?
Aa, atmadı. Niye atmadı? Ana. Şarjör. Heh. Şarjör tıkandı lan. Aa, Allah Allah, niye böyle?
Huu.
Evet. Hadi gel gidelim bakalım. Salladığım iki tanesi boşuna yalnız. Ah, aslan be aslan. Hadi gel.
<laughs> Aşkım. Aşkım farkında mısın? Adamın kafasını yok etmişim.
Bunları çekiyor.
Aşkım ben parçalamışım adamı. Adam öldü. Evet, kim kazandı? Getir.
Şimdi bunu oylamak lazım.
Şimdi arkadaşlar bunu oylayacağız. Yani şimdi bu benim kağıdım. Bu Gaye'nin kağıdı. Şimdi bakın. Sen kazandın, ben kaybettim. Sana güzel bir yemek ısmarlayacağım. Bravo. Gel buraya gel. Deli. Hamburger yerken görüşürüz. Bay bay.
Ya ama arabamın anası.
Evet arkadaşlar. Yemeklerimizi aldık.
Dur şimdi arabaya çekeyim.
Evet, pilotumuz Gaye Çakıcı.
Asabi, sinirli,
Şu an çok sinirli.
sıkıntılı.
Aç mısın?
Aç.
Ne kadar açsın?
Aç. Hmm.
Hadi. Hmm.
Geçen bereket.
Afiyet olsun sen. Sana sözüm vardı. Biraz tuzu eksik.